İki bakan gitti. Fahrettin Koca, Sağlık Bakanı, Mehmet Özhaseki, Çevre ve Şehircilik Bakanı. Başka kimler gidecek? Başka bak- giden bakanlar olacak mı? otuz bir Mart seçim yenilgisinin, yerel seçim yenilgisinin acısı çıkmaya başladı Adalet Kalkınma Partisi'nde. Esas ben şeye bakıyorum, parti yöneticilerinden kimler gidecek? Yani şimdiye kadar birkaç tane il başkanını görevden aldı Erdoğan. Ama e, asıl şimdi başlayacak gibi görünüyor. Şu dış temasları var. Ondan sonra şimdi başlayacak gibi görünüyor. Fakat size bir şey söyleyeyim. Yani bu Bakanlar Kurulu'nda değişiklik olacak mı diye soranların asıl merak ettiği şey ne biliyor musunuz? Asıl merak edilen isim Mehmet Şimşek. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek. Çünkü Mehmet Şimşek'i Adalet Kalkınma Partisi içinde sorumlu tutuyorlar. Emeklilere biraz daha fazla para verdirseydin bu olmayacaktı filan diye. Ama bir yandan da ekonomik krizden çıkış şeyi var. Yurt dışından da yurt içinden de bu soruyu soranlar aslında Mehmet Şimşek gidecek mi kalacak mı diye soruyor.